Deney FÜ2'mizin ikinci bölümü olan bobinin işlevi, çalışma prensibi ve tipleriyle bakacağız şimdi. Burada direkt deney çalışmasına gelirsek, bobinin kullanımı uygulama alanı, araştırma kullanım alanı iki tanesini açıklayın. Şekil 9'da verilen eşdeğer endüktansı bulun, devrenin eşdeğer reaktansını bulun demiş. Hemen şeyimizi açalım. Bobinlerin kullanım alanları olarak örnek olarak dizüstü bilgisayar şarj aletlerinin kablosunun üzerinde bulunur diyor. Bunu hatta gösterebilirsem kendi şeyimde biraz zor olacak ama. Hop. Arkasından çıkartalım. Şurada gördüğüm şey bir bobin aslında. Yine geri takacağız şimdi bunu. Tamamdır. Hatta klavye, monitör ve yazıcı kablolarında bile kullanılabiliyor. Bobinler bir de analog devrelerde, kablosuz iletişim devrelerinde sinyal işlemde yaygın olarak kullanılırlar. Bobinler halinde bir kondansatör bağlanarak istenmeyen sinyallere karşı filtre sağlayabiliyoruz. Şimdi şekil 9'da yani bu şekilde verilen devrelerin eşdeğer endüktansını bulunuz demiş. L1 30, L2 30, L3 5, L4 14, LS ise 21. Buradan önce paralel hesabından 30 çarpı 30 bölü 60 eşittir 15 çıkıyor. Yani aslında burada bir 15'lik bir bobin var. Aynısını burası için de yapıyoruz. 14 çarpı 21 bölü 14 artı 21'den 8,4 geliyor. Daha sonra bunlar seri hale geliyor. Serileri de topluyoruz. 28,4. 28,4 eş endüktansımız. Şimdi de devrenin eşdeğer endüktif reaktansını bulacağız. Bunun için de bir formül var. X ile yani eşdeğer endüktif reaktans eşittir 2pi F ile. Burada bize gerekli bilgileri vermiş. 2 çarpı 3,14 çarpı 50 çarpı 8,4 10 üzeri eksi 3. 10 üzeri eksi 3 almamızın nedeni şurada gördüğünüz M ibaresi. Buradan da 2.6376 gibi bir değer geliyor. Bu deneyimiz de bu kadar.